Arkadaşlar selamlar, yeni bir Hellcase videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Sizler de Hellcase'de bedava on beş liralık bakiyeye sahip olup daha sonraki yatırımlarınızda yüzde on bonus kazanmak istiyorsanız sağ üstteki promo kod bölümüne tıklayıp F B kodumu kullanarak görmüş olduğunuz gibi on beş liralık bakiyenizi alabilir. Daha sonraki yatırımlarınızdan da yüzde on bonus kazanabilirsiniz. Sitenin linki açıklamanın kısmında bulunuyor. Kodu da kullandıysanız kasa açmaya geçelim. Arkadaşlar Deadly Harvest diye bir sekiz dolarlık kasa gördüm. En çok açılan kasalardan bir tanesiymiş. Hemen bir dört tane açarak videomuza başlayalım istiyorum. dört tane açtık. Bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? Geçenlerde beş dolarlık bir bakiyem kalmıştı. Şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bu arada verdiğimizi aldık zannediyorsam. Hatta fazlasını bile aldık. Geçenlerde beş dolarlık bir bakiyem kaldı, tamam mı? Kasa savaşlarına giriyordum. Bir tane kasa savaşı oluşturayım dedim. Sizlere izletmek istiyorum. Bakın bir buçuk dolarlık üç tane U S B kasası koydum. Arkadaşın eline verdik. Ama nasıl verdik göstermek istiyorum gerçekten. Şöyle bir buçuk dolarlık kasadan ikimize de on sekiz sent falan elli sent bir şeyler çıktı. İkinci kasadan bakın bana ne geldi arkadaşlar. kırk beş dolarlık bir U S B geldi. Dediğim gibi kasa savaşı yapmak istiyorsanız güzel bir site Hellcase. Onun dışında kaldığımız yerden devam edelim. Spring Sprite kasasıyla devam ediyoruz. yüz on bir dolarlık bir para vereceğiz. Bakalım katlayabilecek miyiz? İçerisinde A K kırk yedi Asimov var. Asimov skinleri biliyorsunuz hiçbir zaman değer kaybetmez. Her zaman değer kazanır. Ama maalesef battık gözüküyor galiba. Evet. Çok da batmadık aslında. otuz dolar bir zararımız oldu ama illaki bir yerden çıkartırız onu da. Premium Knife kasası gördüm şimdi. Ben bundan açmak istiyorum. İçerisinde dandik bıçaklar yok arkadaşlar. Güzel bıçaklar var. Şöyle iki tane açmak istiyorum. üç yüz dolardan iki yüz altmış dolara inmiş. Bakalım bize premium çıkar mı? Garibana çıkar mı abi? Çıkmaz tabii ki de. En kötü iki bıçak çıktı. iki yüz otuz. Aslında otuz dolar zarar ettik. Bir tane daha açacağım. Bir tane daha açıyorum. Bakalım bu sefer bir tane premium çıkartabilecek miyiz? As. Abi Gamma Doppler gelse bin dolar ya. iki yüz yirmi üç dolar. Ben bir tane daha açacağım. Hazır şöyle çok batmıyorken bir tane daha ikili gömmek istiyorum derken yine tabii ki en kötüleri çıktı. Ya bir sürü renkli bıç var ama bize gelenler gayet... Oha! Abi şu God Knife'ın StatTrak'ini çıkardık. Envanterimizde kalsın. Bir şans daha vermek istiyorum. Karımızı ettik bu arada. yüz yirmi dolar kar ettik. Son bir tane açmak istiyorum. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz buradan? Ah be oğlum. Karambit kaçırdık. God Knife Brightwater geldi. Bu da fitler diye düşünüyorum. Neredeyse fitledi. Bu arada söylemeyi unutmayayım arkadaşlar. Şöyle günlük bonusunuzu her zaman çevirebiliyorsunuz buradan gelip. Haberiniz olsun. Günde bir kere üç dört tane bedava skin çıkabiliyor. iki üç dolar çıkabiliyor ama genelde tabii az şeyler çıkıyor da sizin şansınıza kalmış. Ve sitenin yaptığı giveaway var üç bin iki yüz dolarlık. Buna da katılın derim. Yani hiç bakiye yatırmak istemiyorsanız muhakkak gelin en azından bu çekilişlere katılın. Onun dışında F B kodumu kullanırsanız hem yüzde on bonus kazanıyorsunuz yatırımlarınızda hem de on beş liralık bir bakiyeniz oluyor sitede. O yüzden kodumu kullanmanız çok önemli. Sitenin linki zaten açıklama kısmında var. Shamrock kasasıyla devam ediyoruz. dört tane açıyorum abi. iki yüz dolarımızı şu anda bu kasaya verdik. Bakalım. Bakmayalım. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. yüz kırk bir dolar. Tamam. En azından çok batmadık. Bir upgrade denemek istiyorum ama korkuyorum da aynı zamanda. Aha da ben bu God Knife'ı beğenmedim. O yüzden yüzde kırk dört şansla
Bu da güzel.
Onun altındaki.
Bu. Stiletto Knife. yüzde kırk dört şans gelir mi? Gelmez bence.
Bak onun yanındaki şey de M dokuz da güzel. M dokuz mu o yanındaki?
M dokuz. Aa bu. Bu var. Karambit var. Abi karambit gelir mi ya? Karambitlerin fiyatı bu arada C S ikiden sonra bayağı arttı. Bir tane yüzde kırk dört şansla deniyoruz. Lütfen gelsin. Yes, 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 yes. Son anda. Son anda ucu ucuna karambitimizi aldık. Güzel. Kapkara bir karambit olsa da bence yeterli. C S ikide zaten tüm fi-, itemlerin fiyatı artıyor. O yüzden artık, e, farmlayabiliriz. Şimdi bu A W P kasasından on tane açacağım hızlı bir şekilde. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Karımızı ettik. Çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Çıkmamız gereken yeri de bilmemiz gerekiyor. Mesela o karambit şu anda bana kar kaldı. Onun dışında aha bir tane parça çıkardık bu arada. A W P kasasından bir tane elektrik hive parçası çıkardık. Dur dur dur. dört yüz dolar da buradan kaybettik. Onun dışında para eden bir şey var mı diye bakıyorum. Maalesef yok. Bu arada bu kasa bayağı zarar kasasıymış. Onu gördüm. kırk beş dolar verip beş on dolar aldık iki seferdir. Eğer bu sefer de öyle olursa bu sefer açmayacağım. Medusa kaçtı. Medusa'yı milimle kaçırdık. Dediğim gibi evet bu kasayı açmayacağım tabii ki de. Ben premium kasasından katladığım için bir tane daha açmak istiyorum. Şöyle bin üç yüz dolarlık Bayonet Lore çıkarmışlar. Bize gele gele Shadow Daggers Rust Coat gelsin zaten anasını satayım. Aha iki tane çıkarmışız aslan. İki tane daha şu parçadan çıkartırsak bedavaya çekebiliyoruz. Şu görmüş olduğunuz Tiger Tooth'u bedavaya çekebiliyoruz. Eğer iki tane daha parçasından çıkartabilirsek. Ben bir tane daha açacağım bu yüzden. Hadi hadi en azından parça. Brightwater yüz on iki dolardı. Son bir tane daha açabiliyoruz galiba. Tak yüz on iki dolar. Aha açamıyoruz. Aga be. Dediğim gibi şuradaki enter promo kod yerine F B yazarak yüzde on ekstra bonus kazanabilirsiniz. Onun dışında on beş liralık bir bakiye veriyor size. Haberiniz olsun. Dream kasası gördüm arkadaşlar. Hayal mi gerçek mi görelim hadi. İki tane açıyorum. Son bakiyemizle güzel bir şey çıkartabilecek miyiz bakalım. Derken tabii ki de bize ancak P iki yüz elli skin çıkardı bu Dream'den. Görmüş olduğunuz gibi elli dolarda bir fiyatı varmış aslında. Son bir tane daha açalım. Belki bundan katlarız diyelim. Hadi. Hadi abicim. Ah be. Harbiden kötü kaçtı. Bu arada bu kasanın şansını bir merak etmiyor değilim. Yüzde kaç abi? Yüzde yirmi falan kar ettiriyor. Yüzde seksen batırıyormuş. Son on bir dolarlık bakiyemiz kaldı. Gelin buradan katlamaya çalışalım. Şöyle bir restricted kasasından beş tane açıyorum. iki dolardan düşmüş. Bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? Böyle baktığın zaman bütün skinler mavi mi mor mu anlamadım ama üç dolar geldi. Son bir iki tane açalım ve üç tane açabiliyormuşuz aslında. Dediğim gibi son bakiyemizi şöyle ucuz kasalardan neler çıkıyor diye, e, göz gezdirmek için açıyorum. Bundan da battıysak son bir ikili der. Videoyu burada noktalarım arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.